Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bebek bezi deneyiyle karşınızdayım. Bebek bezinin içinde suyu emen bir madde var arkadaşlar. Sizinle beraber bu maddeyi bebek bezinden çıkaracağız ve ne kadar emici olduğunu beraber test edeceğiz. Tabii ki önce malzemeleri sayarak başlayalım. En önemli malzememiz bebek bezi. Bir tane bebek bezi kullanabilirsiniz. Biraz su, makas, bir tane kase. Hadi deneyimize başlayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar önce bezi ortadan keserek başlıyorum. Ortadan kestim. Şimdi her bir parçayı yine ortasından kesiyorum arkadaşlar. Böylece emici maddeyi içinden çıkarabileceğiz. Şu tahta kaşığımı kullanacağım. Dökebildiğim kadarını dökmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bezin ikinci yarısıyla devam ediyorum. Bezin içindeki pamuklar da dökülüyor arkadaşlar. Deneyimizi etkilemesin diye onları kaseden topluyorum. Aynı toz şekere benziyor. Suyu döküyorum arkadaşlar. Bakalım emici maddemiz ne kadar suyu emebilecek. Arada kontrol ediyorum. Döktüğüm bütün suyu tamamen emdi arkadaşlar. Daha iyi görün diye böyle göstermek istedim arkadaşlar. Slime'ın ya da jölenin pütürlü hali gibi. Emici maddenin suyu nasıl emdiğini gördük. Şimdi deneyimizin ikinci kısmına geçebiliriz arkadaşlar. Bu kısımda boya kullanarak bunu yapacağız.
Bebek bezi, akrilik boyalar. Bu üç rengi seçtim. Koyu mavi, yeşil ve lila. Akrilik boyalar su bazlı oluyor arkadaşlar. Bu yüzden suda çözünmesi için akrilik boya tercih ettim. Her renk için bir tane kap, bir tane kapaklı kavanoz. Sizin için güzel olan herhangi bir kapaklı bir kap. Böyle bir kavanozum vardı. Bunun güzel olacağını düşündüm. O yüzden bunu kullanıyorum. Kavanozumu süslemek için de böyle bir kurdele kullanacağım arkadaşlar. Şöyle bir kaşık, spatula da olur. Son olarak da şöyle bir çubuk.
Emici maddeyi deneyimizin ilk bölümündeki gibi bezden çıkartıyorum.
3 kavanoza ayrı ayrı paylaştırıyorum. Arkadaşlar, deneyimizde aslında en son lila boyayı kullanmıştım. Ama kamerada o kadar güzel çıkmış ki onu ilk önce görün istedim. Boyayı göz kararı koyuyorum. İyice karıştırın. Emici maddemizin üstüne döküyorum. Sırada mavi boya var. Son olarak yeşil boya.
Arkadaşlar şimdi hepsini ters çevirmeyi deniyorum. Bakalım dökülecek mi?
Artık renkleri üst üste koyabiliriz arkadaşlar. Çubuğu emici maddeyi bastırmak için kullanıyorum. Bitti arkadaşlar. Kapağını kapatıyorum. Ben bu hazırladığımız kavanozu evimin bir köşesine aksesuar olarak koyacağım arkadaşlar. O yüzden güzel görünmesi için kurdele bağlıyorum.
İşte bitti arkadaşlar.
Arkadaşlar çok güzel olmadı mı? Bunu odanızın bir köşesine güzel bir dekor olarak koyabilirsiniz. Eğer kavanozunuzun bu şekilde kalmasını istiyorsanız lütfen kapağını kapalı tutun. Çünkü kapağını kapatmazsanız emici maddedeki su buharlaşabilir. Umarım deneyi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.